Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve saygıdeğer eşi Emine Erdoğan hanımefendi
AK Parti'nin hafta sonunda Kızılcahamam'da gerçekleştireceği otuz birinci İstişare ve Değerlendirme Toplantısının programı belli oldu.
hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Edinilen bilgiye göre AK Parti kampı bir Haziran Cumartesi günü Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açılış konuşmasıyla başlayacak. Daha sonra AK Parti Genel Başkan Vekili Efkan Ala'nın moderatörlüğünde genel merkez çalışmalarına ilişkin oturum yapılacak. Bu oturumda AK Parti Genel Başkan Yardımcıları Yusuf Ziya Yılmaz, Ali İhsan Yavuz ve Erkan Kandemir otuz bir Mart mahalli idareler seçimleri sonuçlarına ilişkin sunum yapacak.
AK Parti yönetim organlarının değerli üyeleri, sizleri bir kez daha en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum.
Daha sonra AK Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkanı Abdullah Güler'in başkanlığındaki oturumda grup başkan vekilleri ve grup yönetim kurulu üyeleri partinin meclis çalışmaları hakkında katılımcılara bilgi verecek. İstişare ve değerlendirme kampında seçim değerlendirmesi, genel merkez ve meclis çalışmalarının yanı sıra eğitim, ekonomi, enerji, tarım, adalet, güvenlik ve dış politika konuları da görüşülecek. Bu kapsamda Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin ve Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı sunum gerçekleştirecek. AK Parti'nin otuz birinci İstişare ve Değerlendirme Kampı iki Haziran Pazar günü yapılacak genel istişare ve değerlendirmenin ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kapanış konuşmasıyla sona erecek.